16-22 Haziran haftası neler yaşayacağız? Şimdi biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Bu haftayı oldukça zorlu geçirdik. Gökyüzünde sert etkileşimlere doğru yaklaştık. Bugün bunun 15 Haziran'da en tepe noktasına geldik ve yavaş bu azalacak ama önümüzdeki haftaya kadar da bunun etkileri devam edecek. Geçtiğimiz hafta oldukça zor olaylar yaşandı. Hindistan'da bir uçak kazası oldu. İşte Manisa Belediye Başkanı'nı kaybettik. Yine İran ile İsrail arasındaki savaşın başlangıcı yaşıyoruz. Oldukça Mars-Uranüs karesinin etkilerini hem yani bütün dünyada Amerika'daki başkaldırıların devam etmesi, isyanlar gerçekten hani hepimizi zorlayacak bir şekilde dünya içerisinde bu olaylar gelişiyor. Ve bu hafta da bunun etkilerini yaşamaya devam edeceğiz. Ama farklı yeni oluşumlar da var. Biraz bunlardan bahsedeyim. Ne yaşayacağız? İlk önce Mars burç değiştiriyor. Başak Burcu'na geçiş yapacak. Jüpiter Satürn ile karesini geçip Neptün'le kareye, Koç burcundaki Neptün'le kare yapacak. Biliyorsunuz Neptün ile Satürn Koç burcunda çok yakın ilerliyor. Güneş Yengeç burcuna geçiyor. Yaz gün dönümünü yaşayacağız. En uzun günü. Ondan sonra da artık gün ışığı yavaş yavaş azalmaya başlayacak. Yengeç burcuna geçtikten sonra Güneş ertesi gün Satürn'le bir kare açı yapacak. Ondan sonraki gün Neptün'le bir kare açı yapacak. Bu Satürn-Neptün kavuşumu hep bu hafta tetikleniyor oldukça fazla. Hem duygusal, hem ruhsal, hem fiziksel boyutta etkileneceğimiz, dönüşümler yaşayacağımız bir hafta bizi bekliyor. Bu haftanın temasını şöyle belirledim. Duygusal uyanış, gerçeklikler ve yeni başlangıçlar. Aslında biraz buna da ihtiyacımız var. Hem kendimizin, hem çevremizin, ülkemizin, dünyanın biraz daha uyanışa, biraz daha gerçeklerle yüzleşmeye ihtiyacı var. Bu hafta bakalım bize nasıl bunları getiriyor olacak. Şimdi 16 Haziran'da Mars aslında Aslan Burcu'nun son derecesinde, 29 derecede. 6 aydır Mars'ın Aslan Burcu'ndaki etkilerini yaşıyoruz Aralık'tan beri ve artık nihayet 17 Haziran'da Başak Burcu'na geçiş yapacak. Çünkü Aslan'a girdi, retro yaptı, Yengeç'e döndü, tekrar Aslan'a döndü. Uzun bir süreç oldu ve burada özellikle kendi egomuzu ortaya koymak, kendi ışığımızın parlamasını sağlamak, hani bunun için çok hareketli, çok Motivasyonumuz yüksek olduğunu zamanlar olsa bile ama retro süreçlerinde bunu çok gösteremedik ve oldukça fazla yorulduk. Fazla mücadele ettik, fazla kavga ettik ve bu dünya aslında dünyaya da çok yansıdı. Liderlerin, özellikle Mars'ın etkin olan liderlerin hayatları, davranışlarına çok fazla yansımış oldu. Evet, bu Mars'ın 29 derecede olması önemli bir kapanış ve karar aşamasını, artık bunları geride bıraktığımızı, kapandı ve yepyeni adım bir eşikten geçtiğimizi gösterecek. Ama biraz pazartesi günü de bizi yorabilir Mars'ın bu durumu. Özellikle ego savaşları, çatışmaları, buna biraz dikkat edelim. En son bir karar anı yaşayabiliriz, bir son hamle yapmak isteyebiliriz. Biraz daha böyle görünür olmak için. Ama biraz burada Uranüs'ün de etkisiyle aniden gelişen olaylar bizi istediğimiz yönde ilerlemeyi engelleyebilir. 17 Haziran'da Mars Başak Burcu'na geçiyor. Bu da biraz enerjinin değişmesini sağlayacak. Aslan'ın o ben yaparım, benim sahnem havasından biraz daha böyle Başak'ın başkaları için fayda yaratan, hizmet eden, başkalarının, toplumun daha nasıl ileriye götürebiliriz, daha nasıl düzenli ve istediğimiz gibi kurallara uygun davranabiliriz, daha fazla sorumluluk bilincinin arttığı bir alana geçiş yapıyor. Eylemler artık daha planlı olabilir, daha işlevsel olabilir. Bu tarz organizasyonlar içerisinde bulunabiliriz. Yine sağlık, iş hayatı, gündem ve düzenle ilgili, hizmetle ilgili konular oldukça görünür olabilir. Bu anlamda Mars'ın Başak Burcu'na geçişiyle ilgili bir video çekeceğim. Yükselen burçlara da etkileri nasıl olacak bunlardan da bahsedeceğim. Onu da yayınlayacağım zaman bilgisini veririm. Aynı zamanda burada size küçük bir not düşmek istiyorum. YouTube kanalıma abone olursanız ve paylaştığım videoları beğeni bana destek vermiş olursunuz. Aynı zamanda Instagram hesabımda da günlük yayınlarımı yapıyorum. Orada da beni takip edebilirseniz şimdiden çok teşekkür ederim. 19 Haziran'da Jüpiter Yengeç Burcu'nda ilerlerken Koç Burcu'ndaki Neptün'e bir kare açı yapıyor. Yaklaşık bir işte içinden geçtiğimiz hafta başladı. Önümüzdeki haftaya da kadar giden bu Satürn'le olan karesi bu sefer Neptün'le olan karesi de birbirine ekleniyor.
Bu açı aslında biraz Neptün daha fazla hayalleri, vizyonumuzu, böyle daydreaming dediğimiz <laughs> yani biraz daha hayal kurmayı, fantazileri ifade ederken aynı zamanda bir belirsizlik, sis perdesi de getirirken Jüpiter'in buna kare açı yapması aslında bu olayları daha büyütebilir. Böyle bir potansiyel var. Bu büyütme yanılsamalara sebep olabilir. Duygusal karmaşa, aldanma, aldatma, bu tarz konular gündeme gelebilir. Özellikle Jüpiter Yengeç burcunda olduğu için bizim güven ihtiyacımız, aileyle beraber olan konular, aidiyet konuları, kendimizi empati gösterme, sevgi alışverişlerinin karşılıklı bir zemin üzerinde yürümesini talep ediyor. Çünkü Jüpiter zaten burada yücelimde, bunları iyi kullanabileceğimizi gösteriyor aslında ama burada Neptün'den gelen Koç'taki kare aslında bunların biraz daha gerçekleşmesinde hani böyle Jüpiter'in yengeçe geçtiğiyle sanki bir gerçeklerle yüzleşeceğiz. Aslında gerçeklerin gerçek olmadığını, bunların bir yanılsama, bir aldanma olduğunu görebileceğiz gibi bazı konuları gün yüzüne çıkarabilir. Burada gerçeklerden uzaklaşmayalım. Bunun riski var. Önemli kararlar alırken özellikle bunların altı dolu mu, bunlar bizi doğru yere götürüyor mu, buna çok dikkat edelim. Sonuçlarının bir testini yapalım. Yani gerçekten bu kararı aldığım zaman bana bir desteği, bir faydası, beni ileri götürecek mi, beni genişletecek mi, büyütecek mi, benim inandıklarımla aynı frekansta mı? Hep bunlara bir bakmak gerekecek. Ve duygusal çalışmalar, ruhsal çalışmalar için aslında iyi bir zaman olabilir. Ama bunu yaparken de iş dünyamızdaki bir takım çatışmalarla da yüzleşebiliriz. Belki bu da kendi kendimize bir arınma için bir yol gösterebilir. 21 Haziran'da Güneş Yengeç Burcu'na geçiyor ve yaz ayı başlıyor. En uzun gün olacak. Yaz gün dönümünü yaşayacağız. Bu özellikle bir ay boyunca hayatımızdaki köklenme, aile bağları, güven ihtiyacı, koruma, korunma, başkalarını besleme, başkalarını duygu alışverişlerini birbirimize aktarma konusunda önümüze bir fırsatlar getirecek. Bir aydınlanma, bir farkındalık zamanı aslında tabii gün dönümü günleri. Oralarda da kendimizi biraz daha yaz ayının sıcaklığına bırakabiliriz. Burada dışa dönük enerjiden içe dönük bir enerjiye geçiyoruz. Çünkü Yengeç burcunun yöneticisi Ay daha çok duygularla ilgili, daha fazla duygularımızı burada tartacağımız bir süreç bizi bekliyor olacak. Şefkat göstermek, duygusal emniyet içerisinde olmak, yine insanları bir anne şefkatiyle sarmalamak bu zaman içerisinde oldukça yoğun bir şekilde hayatımıza girecek olayların başında. 21 Haziran 22 Haziran'da etkilerini yaşayacağız. Başak Burcu'na geçen Mars ile Yengeç Burcu'ndaki Jüpiter arasında bir 60'lık açı oluşuyor. Bu aslında destekleyici. Burada bir çaba gösterdiğimiz zaman kendimizi biraz burada farkındalığımızla harekete geçirdiğimiz zaman özellikle demin de Güneş'in de yengeçe girmesiyle aile, bir arada sevdiklerimizi kucaklamak, onlarla beraber olmak, onlarla olan ilişkilerimizi yeniden gözden geçirip daha sarmalamak için aslında orada bize biraz daha motivasyon, biraz daha enerji verecek ve burada özellikle sağlık alanında da, ailevi sorumluluklarımızda da harekete geçeceğimiz bir iki gün bizi bekliyor. Duygusal olarak da somut adımlar atma fırsatları bulabiliriz. Gene 22 Haziran'da Güneş'in Yengeç Burcu'na geçmesiyle Koç Burcu'ndaki Satürn ile bir kare açı içerisine giriyor. Bu kare açı gene bizi biraz daha duygusal açıdan kısıtlayacak, daha depresif hissettirecek bir durum yaratabilir. İçsel baskı oluşabilir. Otoriteyle bazı çelişkili durumlar içerisinde kalabiliriz. Bu bir baba olabilir veya patronla olan ilişkilerimizde kendimizi çok rahat ifade edemediğimizi, baskı gördüğümüzü düşünebiliriz. Ailevi sorumluluklarla kişisel özgürlük arasında da bir gerilim oluşabilir. Yapmak istediklerimizi ortaya koyarken koşulların buna engel olmasını yaşayabiliriz. Ama bunu yaşarken de çıkarmamız gereken derslere dikkat edelim. Neyi doğru yapıyoruz, neyi yanlış yapıyoruz? Yanlış yaptığımız bir şey varsa bunu nasıl düzeltebiliriz? Kendimizi öne koyarak bazen bencil mi davranıyoruz? Kendi sorumluluklarımız burada ne kadar fazla ya da bunu yerine getiriyor muyuz? Bu da duygusal olgunlaşma, sabır ve belli bir yapılanma getirebilir hayatımıza. Buradaki olayların da farkındalığını bu şekilde yaşayalım. Genel olarak bu hafta duygu ve mantık arasında denge kurmamız gereken bir hafta.
Burada Mars'ın Başak Burcu'na geçmesiyle beraber eylem biçimimiz değişiyor. Yani yönümüz değişiyor. Aslında biraz daha kendimizi Aslan Burcu'ndayken ifade etmek, dünya üstünde görünür olmak, isteklerimiz daha öndeyken şimdi başkalarına fayda yaratmak, başkalarına hizmet etmek, pratik, çözümsel hareket etmek tarzı enerjiler ortaya çıkacak. Yine bir açıdan içsel karmaşalara girebilirken diğer bir açıdan nasıl bir motivasyonumuzu arttırıyoruz, nasıl bir yön hayatımıza çizebiliriz? Bu hafta gene bunları görüşeceğiz. Ve Güneş'in de yengeçteki duygusal ihtiyaçlara dokunması, Satürn'ün de bu ihtiyaçlarla sorumluluk bilinci ne kadar çarpışıyor, ne kadar bir orta nokta bulabiliriz? Bunlara bakmayı bize hatırlatacak. Bu haftaya dair bir anahtar cümlem de var. Şöyle, hayallerinin peşinden git ama ayaklarının yere bastığında unutma. İnşallah hepimize gerçekten biraz daha güneşin de en parlak, en uzun gün olarak bize sunduğu bu günlerde kendimizi de daha iyi hissedeceğimiz, bütün dünyanın da daha iyi hissedeceği bir hafta bizimle beraber olsun. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.